Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen zırhı deniyoruz. Premium biletten çıkan. Gördüğünüz gibi burada. Ben hepsini aldım. Bu arada bunlar kutudan çıktı. Biliyorsunuz ben satın almıyorum hiçbir şeyi. Ve gelin hadi deneyelim. Zırhlar yerine girelim arkadaşlar ve koyduk. Oo. Evet. Gördüğünüz gibi. Hepsi ekmek arkadaşlar. Hepsi ekmek. Zaten adı ekmek. Bu zırhın adı ekmek. <laughs> Gördüğünüz gibi arka, e, kafasının arkası öyle. Güler güler yüzlü bir ekmek ekmek var. Gördüğünüz gibi. Ee, ve böyle arkadaşlar. Şimdi dön, dönüşelim. Ne oldu? Ne oldu buna? Niye böyle oldu arkadaşlar? Niye küçüldü ama ben öyle olduğunu bilmiyordum. Ben sanki büyüktü gibi görmüştüm. Arkadaşlar bu ne? Boga, baga mı girdi yani, ne oldu arkadaşlar? Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. <laughs> Ben de hareket koyuyorum. Neyse arkadaşlar, bu niye böyle? Öf. Neyse biz çık gir yapalım. Bir dakika arkadaşlar, ben çık gir yapmadan önce bir şey fark ettim. Benim adım niye böyle? Evdeki adım gördüğünüz gibi hep birleşik. Bir dakika bir yakından bakalım. Arkadaşlar oyunda çok bug'lar oluyor. Bazıları hacker geri geldi diyor. iki bin yirmi üçte hatırlıyorsanız bir tane hacker gelmişti. Ama en sonunda yöneticiler fark etmişti arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar bakın bir de böyle benimki siyah oluyor. Size de oluyor mu böyle fotoğraf çekince? Neyse arkadaşlar biz şimdi çık gir yapalım. Evet arkadaşlar biz şimdi oyuna girdik. Bir dakika niye bir böyle? Heh, oldu. Ay yine bug oldu sandım. Neyse şimdi zırhın özelliğini şimdi bakalım deneyelim. Tekrar kalacak mı öyle? Oh be, sonunda oldu ya. Bir de sürekli küçük olarak <laughs> kalıyordu. Gördüğünüz gibi zırhın özelliği böyle. Zaten biliyorsunuzdur. Yani aslında güzel bir zırh. Yani böyle dönüşüyor. Ama arkadaşlar bu böyle çok kullanmayacağım ben. Sadece öylesine. Yine dön. Arkadaşlar. Niye yine öyle oldu? Of. Sürekli öyle oluyor ya. Bunu bilen, neden öyle olduğunu bilen biri yazabilir mi? Arkadaşlar yoksa zırhın özelliği mi böyle küçük oluyor? Anlamadım yani. Hareket koyunca bakın nasıl oluyor. Nasıl atlıyor. <laughs> Bir de başka bir şey deneyelim arkadaşlar. Bunu deneyelim. Nasıl deniyor? Nasıl atlıyor ya? Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Ve neden öyle olduğunu yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.